Pamukçuklar oluşuyor. Hemen tabii ki doktorlara gidiyor.
Evet.
Doktoru bulamayan olabilir. Evinde annelerin yapacağı eskimez kitaplarda kayıtları olan birkaç kür vereceğiz. Bütün anneler bunları not alsın. Evinde zaten bunlar vardı Seda Hanım. Yani yıllar önce de vardı fakat unutturuldu.
Evet.
Karbonat biliyorsunuz yıllarca her evde karbonat olurdu.
Evet. Tentürdiyot.
Şimdi burada biz bir kür yapacağız. Hemen burada bakın bir bardağın içine burada karbonatımız var. Bu karbonatı alıyoruz buradan bu şekilde koyuyoruz. 2 kaşık karbonatımızı bir çay bardağının içine koyduk.
Bir çay bardağına 2 kaşık karbonat.
Kaynatılmış suyu bunun içine döktük ve bunu karıştırıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi karbonat bu her evde vardır. Eskiden gargara yaparlardı.
Evet.
Ağzında pamukçuk olabilir, boğazı rahatsız olabilir, öksürük olabilir, mikrobik olabilir, ağzında yaralar olabilir, diş etlerinde problemler olabilir. Bunu bunda eritiyorsunuz.
Evet.
Bunu erittikten sonra bununla gargara yapabilirsiniz küçük çocuklarda. Biraz büyüdü. Bakın bununla neyle yapacaksınız bunu? Burada gördüğünüz bir kulak pamuğu var elimizde. Bu kulak pamuğuyla bunu bunun içine batırıp çocuğunuzun ağzının içine belli bölgelerine silebilirler.
Silin. Evet.
Nasıl kulağı siliyorlar? Bunu yapabilirler. Olmadı çay kaşığıyla ağza bunu verebilirler. Bu şekilde bir gargara yapabilirler. Geçmiyor. O zaman ne yapacaksınız? Eczanelerinizdeki iyot, tentürdiotu buradan alıyorsunuz. Bu çok önemli.
Ne kadar? Gene 5 damla.
5 damla. 5 damla içine damlatıyorsunuz bunu. 5 damla damlattınız. Bakın mikrop öldürücü. Tentürdiyot artık herkesce bilinen bir şey. Biz Rusya'ya gittiğimizde tabi ilaç falan yok, 93-94'lü yıllar. Elmas Hanım bu işte gizli araştırma hastanesi var, KGB hastanesi. Orada savaş yaralılarıyla ilgili orada çalışıyor.
Evet.
Hiç ilaç yok. Allah Allah, ben de gidiyorum tabi zor zamanlar. İşte o havalarda kötü, sıcak, soğuk oluyor. İşte ilaç istiyoruz, yok. Hemen oradaki doktorların yaptırdığı formüller bunlar.
Bu.
Hemen. Hemen diyor karbonat var.
O tentürdiyotla batikom aynı şey mi?
Yok.
Aynı şey değil, değil mi?
Farklı şey tabii. Bunu aldığınız zaman 5 damla <clears throat> bilhassa 1-2 yaşındaki çocuklara bunu alıyorsunuz. Bakın o ağızlarını silin.
Dil üstünü.
Ağızlarına bunu sürün. Bilhassa o yukarıda şişlik pamukçukların oralarına, nerelerinde yara var, iltihap var, diş etlerinin üstüne
Gördünüz değil mi? Bir çay bardağında 2 kaşık karbonat, kaç damla tentürdiyot?
5 damla, biraz çocuklar büyükse, hani 10 yaşında, 7 yaşında 10 damla bunu yapın.
5 damla tentürdiyot. Kaynamış suyu ekleyin.
Hatta biz orada şunu gördük.
Kaynamış soğumuş.
Evet, kaynatılmış, soğutulmuş suda.
Evet.
Biraz orada şunu gördük. Tabii bir direkt tentürdiyotla da bunu yaptıkları. Yani bir sıkıntı varsa nasıl yaraların üstüne tentürdiyot hekimlerimiz sürer?
Şeyde olur mu? Afta falan da sürülür mü?
Tabii aftınızın üstüne olabilir ama aftın sebebi içeriden. Yani onun sebebi bir bitkidir. Aftı varsa bu ara ağzınızdaki aft yaralarıyla kişniş, kişniş otu, kişniş tohumu, maydanozun amcasının oğludur. Ağız yaralarında onu da yutarak veya çiğneyerek veya maydanoz gibi yiyerek de bakın bir günde Seda Hanım, ikinci gün içinde o yaraların da iyileştiğini ben 3 tane kitapta, yani Tabib İbni Şerif'in hem Yadigar 1, 2, 3'te, Fittül Tıp'ta bütün bu kayıtlar var.
Kişniş otu. Mis gibi olacak.
Kainat Eczanesi'nde hastalanmamak için ağzınızda herhangi bir şey var. Tabii bademcikleriniz şişti, çok ateşiniz var. Doktorlarımız zaten bunlara çözüm bulabilir. Ama siz evinizde hiçbir şey yapamasanız çok kolay.
Çok da kolay.
Karbonatı koyduk, içine 5 damla. Çocuklarınız büyükse 7 yaşında falan 10 damla koyun. Hatta ben şeyi de gördüm. Çok öksüren, gece öksürüğü olan, sıkıntısı olan, boğaz ağrısı olan çocuklarda bunu böyle çizdiklerini kaşıkla, yani kaşık düşünün şunu, içine koyup böyle bu şekilde tentürtiyotun bedeni çizdiklerini gördüm.
Evet.
Böyle çizip, çünkü onun da çok büyük etkisinin olduğunu, ısıtıcı göğsünü, sırtına bunları yapın, yapın, sıcak bir havlu koyun üstüne.
Şu göğsünü falan özellikle. Sonra sıcak bir havlu.
Bunların binlerce yıldır denenmiş şeyler bunlar. Bakın 5000 yıldır, 5000 yıl önce Hipokrat doktor değil miydi? Doktordu değil mi? İbn Sina hekim değil miydi? Hekimdi. Onlar bunları yapmış.
Tabii.
Bunları yapmış, yazmış, etmiş, bu ilaçları bunlardan hazırlamış. Şimdi olur mu efendim bu denenmiş mi, araştırılmış mı diye bizi tenkit ediyorlar. Bazı bilimsellik adına diyorlar ki kuşburnunun diyor bilimselliği yok, karanfilin yok, karbonatın yağı. Bize üzerine yemin ettiğimiz bu 400 tane terkibi var sadece Hipokrat'ın.
Evet.
Bitkisel terkibi var.
Lokman hekimlerin, İbn Sina'ların, Tabip İbn Şeriflerin, bunlar yüzyılların hekimleri. O zaman bunlardan yapıyordu işte.
Ve de şu ne kadar kolay. Şimdi ikincisine geçmek istiyorum hocam.
Evet, bunu yapabiliriz diyoruz.
Zamanımız kısıtlı. Ben bu tarifleri vermek istiyorum. Ekran başında çünkü kağıt kalem elinde hazır bekleyenler var. İkinci tarifin gerekli olan malzeme listesini söylüyorum sizlere. Kekik, okaliptus, ıhlamur, kuşburnu ekranda da görüyorsunuz. Ebe gümeci, ada çayı, sinirli ot. Bu hangisi hocam, bu sinirli?
Bu efendim.
Çok mu sinirli?
Sinir otu dediğimiz, yok sinirli olanları yatıştırıyor bu.
Bir de böğürtlen.
<clears throat> Evet.
Ne yapacaklar? Birer tutam hepsinden.
Şimdi evet, bunlardan bakın, bu otları bir tanısın arkadaşlar, bunları böyle yakından alabilirlerse. Ebe gümeci biliyorsunuz. Yani müthiş bir şey. Bu ebe gümecinin çiçeği. Şu anda arkadaşlar ekranda göstersinler. Ebe gümecinin çiçeği. Ebe gümeci bütün tabiatta her iklimde çıkabilen bir bitkidir. Tabii siz bunu böyle yol kenarlarından toplamayın. Bakıyorum kadınlar şimdi buraya gelirken Kemerburgaz'da hep yollarda şey topluyor. Onları asla kullanmayın. Köylerinizde falan bunu alın. Ebe gümecinin çiçeği üstü mor çiçeklidir böyle. Bunları alın ve bunlardan güzel çorbalar, sebzeler yapın. Çiçeği ve tohumu çok etkili. Sinir otu gördüğünüz gibi yine burada internetten de girdiğinizde bulabilirsiniz. Cidden bu da faydalı bir şey. Ada çayı, <coughs> bilhassa ada çayı. Bakın muazzam bir şey. Ada çayı burada gördüğünüz gibi üst solunum yolu, enfeksiyon hastalıkları, öksürük, tıksırık, aklınıza ne geliyorsa, bademciklerinizde problem var.
Çok faydalı.
Bunun çayını için bir tane atın, tek bir tane. Atın bunu 200 gram suyun içine içirin. O gün cildiniz değişecek. Böbreğinizdeki iltihapları atacaksınız bakın. Bu kadar önemli. Kadınlık, kısırlık probleminiz var. Yumurtlamanızda eksik var. Adetlerinizde düzensizlik var. Elime almışken gösteriyorum. Bunlara da faydalı olalım diye. İşte ada çayını da yine 1, 2, yanına sinir otunu koyduk. Burada gördüğümüz gibi ve böğürtlen. Bakın bu böğürtleni siz olun. Toplayın. Tabii bu biraz sezon dışı olabilir. Ben demin bir tane yedim. Tam böyle itisi yok. Böğürtlenleri toplayın, kurutun. Bunlar kuruyabiliyor. Ne yapın? Azıcık bunu kaynatın, sıcak suyla kapatın, evinizde bulunsun. Evinizde. Çocuğunuzda böyle bir öksürük oldu. Bunu böyle güzelce bir demliyorsunuz. Demlediğinizde birazcık kaynatın.
Birer tutam, birer tutam unutmayın.
Birer tutam kaynatın. Bir için bakın o boğazınız Olağanüstü nefes alacak, mikroplar ölecek, antibakteriyel etkileri var. Çok önemli ve böğürtleni de yiyebilirsiniz. Her gün bir iki böğürtlen yiyin. Ses telleri, sanatçılar, bilhassa karadut, işte böğürtlen, bunlar çok etkili. Bunları da yine size öneriyorum.
Evet, bu bütün hocamın söylediği bitkileri birer tutam alın. 2 litre kaynar suyun içine atın. Bir saat demlenmesini sağlayın. Ama hocamın hep söylediği bir şey var. Kaynar suyun içine bitkileri attığınızda bir bekleyin, şöyle bir fokurdasınlar. Sonra kapatın altını, bırakın demlensin. Bu karışımı gün içinde su yerine için. Hiçbir zararı yok.
İçin.
Mis gibi hem iyileşeceksiniz, çocuklarınız iyileşecek, hem de temizlik gibi bir şey gene bu da.
Efendim faydalarını yazsak şimdi 15 dakika Seda Hanım okuması lazım. Yani böğürtlenin zararsız bir şey ama bunu bir araya getirdiğinizde işte o boğazınızdaki iltihaplar, pamukçuklar, yaralar artı yine boğaz enfeksiyonlarında çok etkili.
Zararı sıfır.
Bir de içtiğiniz zaman bunun aşağısındaki şeyleri söylemiyoruz, etkilerini, kana karışır.
Evet. Yine çocuklarda boğaz ağrısı ve bademcik iltihabına yönelik üçüncü bir kür tarifini ve çok kolay, bakın bu. 10 gram adaçayı.
Evet. Sadece adaçayı, demin onu anlattım zaten.
Çok kolay.
Ada çayını her gün çocuklarınıza siz olun, bu ada çayını
5 dakika kaynatın.
içirin. Bir çay bardağı bundan içsin çocuklarınız.
Gargara yapabilen gargara yapsın.
Gargara yap, tabii gargara yapsın. Gargara yapıp tükürsün dişlerinize, cildinize. İçin geri kalan kısmını.
Yapamayan içsin.
Büyük bir şifa.
Yutsa da bir şey olmaz.
Soğutarak da yapabilirler bunu. Yani bunu kaynatıp durabilir. Bir gün içinde bunun suyunu da içebilirler. Zaten bitkisel droglar, bizim bu ekstratlarımız yokken köylüler bunu ne yapar yollara gittiğinizde, gidin Adana'ya doğru. Köy pazarlarına gittiğinizde kekik suyudur, ada çayı suyu değil mi?
Evet, evet, evet.
Hep bunları yaparlar, sağlıktı bunlar. Şimdi bunlar köylerde kaldı. Köylerde herkes sağlıklı, şehirlerde herkes hastanede, kuyruklarda.
Herkes hasta.
Sebebi ne? Bunları bilmemek.
Peki şimdi sinüzit rahatsızlıklarına yönelik doğal serum fizyolojik tarifi.
Evet. Evet, doğal bir kür diyelim buna. Şimdi bu çok önemli.
Çok da kolay.
Çok da kolay. Yine burada gördüğünüz gibi hemen bunu buraya alıyoruz. Efendime söyleyeyim, ne yapıyoruz? Sinüslerim dolu, ameliyat oluyorsunuz. Hocamız derdi ki tırnağını keserken